Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yiğit Şahin.
Ben de Emir Eymen Özbey.
Emir, bize kendini biraz tanıtır mısın?
Arkadaşlar ben iki bin yirmi bir Y K S sayısal dokuz yüz doksan dokuzuncusuyum. Bu sene Yiğit'le beraber hazırlık sınıfındayım. Endüstri mühendisindeyiz.
iki bin yirmi bir ha?
Aynen.
İki senedir neredeydin?
Onu en son anlatırım. En, en son değineceğim.
Beklemede kalın arkadaşlar. Emir, istersen senin gerçek sınavdaki netlerinle başlayalım. Ne yaptın, ne ettin?
Ee, şimdi şöyle, ben T Y T'den aslında çok da iyi yapmadım. seksen üç seksen dört civarında bir şeyim vardı. seksen üç yetmiş beş olması lazım. A Y T'den yetmiş altı virgül yirmi beş yaptım. Ee, zaten fark edeceğiniz üzere beni taşıyan A Y T oldu. Özellikle de matematik.
Ki sıralamanı zaten ekrana koymuş oluruz. Biraz da sıralamandan bahset.
Ee, sıralamam T Y T'de ham olarak on altı bin, O B P'mle birlikte on dört bin. Ama A Y T ile birleştiği zaman dokuz yüz doksan dokuzunculuğa çekti beni.
Arkadaşlar A Y T'nin gücünü bir kez daha görüyoruz burada. Yani A Y T çalışan kazanır.
Aynen.
Şimdi Emir, herkesin aklında bir soru var. iki bin yirmi bir kadar zor bir sınavda, kendi sınav içindeyken böyle karşına geldi sorular. O soğukkanlılığı nasıl korudun?
Ya şimdi şöyle, T Y T'de aslında çok da koruyamadım. Zaten sıralamadaki farktan görebilirsiniz bunu. T Y T'de ben gerçekten heyecan yaptım. Şimdi bahane olmasını istemem ama ben daha öncesinden daha iyi yapıyordum sınav öncesinde. Ee, ama sonraki gün, yani T Y T'den çıkıp A Y T'ye hazırlandığım gün şöyle bir mentalitem vardı. Abi ben bütün sene çalıştım değil mi? Yani yapamayacaksam bu benim bir seneme mal olacak. T Y T'den çıktım. Hiç abartısız ben dokuz saat çalıştım. Akşam da paşalar gibi uyudum. A Y T'ye yani savaşa gider gibi gittim ve sonuç güzel geldi.
Yani T Y T'den çıkıp ders çalışmaya devam et.
T Y T'den çıktım. Bütün notlarımı gözden geçirdim. Eksiklerim için deneme çözdüm. Ya hiçbir şey bitmedi orada aslında. Sınavdan çıktığımda moralim çok kötüydü. Çünkü beklediğimden daha kötü yapacağım kesindi. Ama asla hani o gün kaybetmedim ben ve eve gittim, devam ettim yani.
Yani arkadaşlar iki tip insan vardır. Birincisi işte Emir gibi sınavdan çıkar ve bir sonraki gün için hazırlanmaya devam eder. Ama diğeri o sınavdan çıkar, berbat geçti der, oturup ağlar sabaha kadar. Sınav gecede uyuyamaz, sonra A Y T'yi de daha çok batırır.
Aynen.
on altı bin gelen sıralamayı elli bine çeker, mezuna kalır. İki tip insan çeşidi var.
Aynen öyle.
Emir gibi olmanızı temenni ederiz.
Ya o sene zaten çok beklenmedik bir sınavdı. Herkes zorlandı. Sadece benim için değil ve T Y T'de...
Yani arka sözünü balla bölüyorum.
Tamam.
iki bin yirmi bir tarihin, bizim Y K S tarihinin gördüğü gelmiş geçmiş en zor sınav. T Y T'si de A Y T'si de bu kesin bir net. Siz de çıkmış soruları çözdüğünüz zaman görürsünüz zaten. Yani o sınavda böyle bir A Y T'de özellikle böyle bir başarı elde etmek çok şahane.
Teşekkür ederim.
İşte ben de sizin için Emir'le video çekmek istedim. O da kırmadı sağ olsun. Bu arada Emir'in de bir kanalı var.
Estağfurullah.
İsmi Mavi Defter. Sen biraz bahset.
Aynen. Ya arkadaşlar ben şimdi iki senenin sonunda bildiğim şeyleri paylaşmaya karar verdim sizinle. Adı Mavi Defter Y K S yazarsanız bulabilirsiniz. Kanalda kendimi tanıtacağım ve size ağırlıklı olarak A Y T matematik ve diğer ders, sayısal dersler hakkında fikirlerimi söyleyeceğim. Ee, onun dışında kanalın kons-, konsepti şu, ben sınav senemde her günümü not aldığım bir defter var. Mavi defter zaten. Ee, bunu sizinle her gün paylaşacağım. Bununla kendinizi kıyaslayabilirsiniz her gün beni takip ederseniz. Onun dışında size bir takım tüyolar da vereceğim. Tamam.
Arkadaşlar Emir de isteyenler takip edebilir. Açıklamalarda linkini bulabilirsiniz. Şimdi Emir, iki bin yirmi birin A Y T'si çok zor dedik. A Y T Mat'taki skorunu söyler misin bize?
Ee, A Y T matematikte otuz dokuz doğru bir yanlış yaptım. O bir yanlış da saçma sapan bir mantık hatası yani sadece.
Peki bu A Y T matematik seviyesi nasıl bu kadar iyi bir seviyeye çıkarttın? Bize biraz bundan bahsedebilir misin?
Ya klasik olacak ama doğru kaynakları ve doğru kanalları kullandım. Ama onun dışında yaptığım, yani özellikle benim dikkat ettiğim bazı şeyler vardı. Mesela birçoğunuz soru yapamadığınızda, büyük ihtimal sen de soru çözümü izliyorsunuz, öğretmeninize soruyorsunuz ya da bir arkadaşınıza danışıyorsunuz. Ben bundan bir tık farklı bir şey yaptım. Belki yanlış olduğunu düşünürsünüz ama, e, eğer bilgi eksiğim yoksa o soruyla atıyorum hani ne kadar gerekiyorsa iki gün, üç gün, dört gün bildiğin savaştım. Mesela hiçbirinizin üslü sayılarda bir eksiği olduğunu düşünmüyorum ama atıyorum orijinalin en zor testindeki bütün soruları çözemiyorsanız aslında sizin yeni bir bakış açısı kazanmanız gerekiyor. Ben bu tarz sorularda birine danışmaktansa soruyu aldım ve gerçekten sağlam bir mesaiyi ona ayırdım. Böylelikle yapamadığım sorular karşısındaki direncimi yükseltmiş oldum. A Y T Matematik iki bin yirmi birde de tam olarak bu konsepte çıktı zaten. Size sorduğu sorular aslında konu olarak eksik olmadığınız ama yeni bir ufka sahip olmanızın gerektiği sorulardı. Tam olarak da beni bu üste taşıdı diyebilirim.
Aynen öyle. Çok ya gerçekten üst düzey yeni nesil sorular vardı. Özellikle bir polinom sorusu vardır ki dillere destan.
Aynen.
Bir tane de integral sorusu var türevden de çözülebilen. O da çok şahane sorudur. İsterseniz gidip bakabilirsiniz bu sorulara.
Aynen.
Peki Emir, senin nasıl bir öğrenci tipin vardı? O B P'n nasıldı? Onun dışında hangi netlerle başladın se- seneye?
Şimdi şöyle, benim temelim zaten fena değildi. doksan beş virgül dokuz O B P'ye sahiptim. Ee, sene başında girdiğim ilk T Y T denemesinde seksen net yaptım ve bunun büyük bir çoğunluğu matematikten geldi. yirmi beş otuz bandında matematikle başlamıştım.
Peki bu seksen bandında başladığın netleri nasıl böyle yüz onlara çektin ve sınav anında neden yeniden seksen beşlere düştü? Ondan bahsedelim.
Ya orası birazcık aslında garip oldu. Şimdi şöyle, ben sene başında güzel başlamış olabilirim ama sene boyunca deneme çözmeyi asla bırakmadım. Hatta abartı gelebilir ama ben haftada üç dört hatta bazen beş tane T Y T matematik denemesi tüm sene boyunca çözdüm. Konularım çok da eksik olmadığı için.
Sınavda böyle gelmesinin sebebi bahsettiğim gibi bir tık yani acemilik oldu. Zor, zorluğu karşısında afalladım diyebiliriz.
Sınavın zorluğu aynen.
Ama netlerimi yükseltme konusunda kesinlikle diyebileceğim şey ne kadar çok deneme o kadar çok net diyebilirim yani.
Aynen öyle. Bol bol deneme çözmek gerçekten önemli ki arkadaşlar seksen beş gibi bir netle iki bin yirmi üç sınavında ilk yüz bine zor girersiniz bu arada.
Aynen. Aynen.
Yani iki bin yirmi birin zorluk seviyesini görüyorsunuz. seksen beş gibi bir netle on altı bine giriyorsun.
Aynen öyle. Artı olarak şöyle bir şey var. Ee, ekrana koymuşuzdur sıralamamı. Orada dikkat ettiyseniz eşit ağırlıkta da dört bin beş bin civarında bir sıralamam var ve bu tamamıyla on altı bindeki T Y T artı O B P'm güzel, onu kabul ediyorum ama edebiyat hiç çözmedim. Buna rağmen gelen bir, e, sıralama.
A Y T matematiğin etkisi yani.
Aynen, A Y T matematiğin sadece tek başına etkisi o diyebiliriz.
Yani bir kez daha A Y T'nin önemini vurguluyoruz arkadaşlar. T Y T'si on altı bin olan bir sıralamadan ilk bine bile girebiliyorsunuz. Sınava bağlı olarak tabii.
Aynen öyle.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar, T Y T'den sonra bir sınavınız daha var. O yüzden savaşmayı hiçbir zaman bırakmayacağız.
Kesinlikle.
Şimdi sınav senesindeki iyi kilerin ve keşkelerine gelelim. Sınav senesinde iyi ki yaptığım dediğin şeyler neler?
Ee, önce daha kısa olduğu için keşkelerimden bahsetmek istiyorum. Aslında çok bir keşkem yok çünkü ben kendimi sürekli kontrol ettim, analiz ettim ve yanlışlarımı düzeltmeye çalıştım ama keşke daha erkenden paragraf çözmeye başlasaydım diyorum. Çünkü paragraf sadece Türkçe çözerken değil, aynı zamanda upuzun matematik sorularını çözerken de işinize yarayacak. Ee, iyi kilerden bahsetmek gerekirse az önce söylediğim gibi iyi ki o soruları birine danışmaktansa kendim savaşmışım. Ya da iyi ki T Y T matematikten deneme çözmeyi bu kadar abartmışım yani, bunu diyebilirim. Onun dışında iyi ki A Y T matematik, A Y T fizik gibi diğer derslerde de çok deneme çözüp ve hani bu denemelerin kontrollerini düzenli yapmışım. Ee, onun dışında iyi ki A Y T matematik denemelerini gerçekten sıkı tutmuşum ve analizlerini doğru yapmışım. Yoksa böyle bir sınavda otuz dokuza bir yapmak ya da o dediğim gibi polinom, işte integral sorusunu çözmek çok da mümkün değildi.
Peki baştan beri izleyenlerin aklında bir soru daha var. İki senedir neredeydin?
Evet. Ya iki senedir aslında size verebileceğim en büyük tavsiye bu olabilir. Arkadaşlar tercih döneminizde gerçekten içinizden ne geliyorsa, neyi seviyorsanız onu tercih edin. Ben iki senedir Cerrahpaşa Tıp Fakültesindeydim. Nefret etmiyordum. Okul çok güzel, eğitimi de gerçekten kaliteli ama ben tıp sevmiyordum ve bir tık çevremdekilerin isteklerini dikkate aldığım için tıpa yerleştim. Ee, iki senenin sonunda merkezi yerleştirme puanıyla yatay geçiş yaptım. Şu anda buradayım. Herhangi bir şekilde sınava bir daha girmeme gerek kalmadı ama iki seneme mal olmuş oldu. O yüzden gerçekten bu kadar çalışan sizseniz tercih yapan da siz olmalısınız. Buna çok dikkat etmenizi...
Ailelere buradan duyurulur.
Aynen, kesinlikle.
Yani arkadaşlar tercih sizin, hayat sizin, kendi isteğinizi yaşamanız bizim temennimiz olur. Evet arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Emir sana da konuk olduğun için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beni konuk aldığın için.
Emir'in kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana da abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Yorumlarda Emir'e sormak istediğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz. Bana sormak istediğiniz şeyleri de cevaplarız. Onun dışında Instagram ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Emir'in de Instagram, TikTok hesapları var. Onlara da bakabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkürler. Boğaziçi'nde başka görmek istediğiniz içerikleri yorum yazabilirsiniz. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.
Bay bay.
Evet, kamera arkası için.
Arkadaşlar maviden mont almayın ya lütfen.
Yani arkasını göstermek istemeyiz Emir'in.
<laughs> Ben de istemiyorum.
<laughs> Ama okul çok güzel arkadaşlar. Burası şahane. Collins'ten alabilirsiniz. <laughs> Olmadı. İyi ki A <laughs> İyi ki A Y T denemelerini yani iyi ki A Y T'den de bu kadar fazla deneme çözmüşüm ve sorularla savaşmışım tekrardan.
Aga ben Türkçe bilmiyorum ya. Ha, aynen.
Beni bu bu netlere, beni bu sıralamaya bu sayede ulaştı falan filan.
Tamam. Onun dışında iyi ki A Y T matematik, A Y T fizik gibi diğer derslerde de çok deneme çözüp ve hani bu denemelerin kontrollerini düzenli yapmışım. Aga ben mal mıyım ya? Ben mal mıyım ya?
<laughs> Bahset, bahsettik herhalde hepsinden ya. Mami.
Aga bunu ne olur kes.
<laughs> Görüşürüz.